Merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ait 10. sınıf matematik ders kitabındaki ikinci dereceden denklemler ünitesinin içinde bulunan kök katsayı bağıntıları konusuna ilişkin alıştırma sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Birinci sorumuzda x kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0 denklemi verilmiş. Köklerinin x1 ve x2 olduğu belirtiliyor. Buna göre kökler toplamı, kökler çarpımı ve köklerinin çarpmaya göre terslerinin toplamı sorulmuş. A şıkkı ile başlayalım. Önce kökler toplamı. Kökler toplamı hatırlarsınız eksi b bölü a kuralıyla bulunurdu. B dediğimiz burada x'in katsayısı, a dediğimiz x karenin katsayısı. X karenin katsayısı a değeri burada 1'dir. O halde kökler toplamı x1 artı x2 eşittir 2 bölü 1'den 2 olacaktır. B şıkkı kökler çarpımı. Bu da c bölü a kuralıyla bulunuyordu. C en sondaki sabit değer, bakın eksi 4. O halde eksi 4 bölü 1'den bunun sonucu da eksi 4 olarak bulunmuş olur. C şıkkı köklerin çarpmaya göre tersleri var burada. Kesirli ifadeler varsa toplansa çıkarılsa fark etmez, mutlaka payda eşitleyelim. Buradan payda eşitlemesi yaptığımızda bakın x2 ile ve x1 ile paydalarını, daha doğrusu kesirleri genişletiyorum. Bu durumda x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2 elde ediyorum. Kesirin payında kökler toplamı var. Biraz önce elde etmiştim onu. 2'dir bu. Kökler çarpımını da biraz önce B şıkkında elde ettik. Bu da eksi 4. O halde 2 bölü eksi 4'ten sadeleştirirsek eksi 1 bölü 2 sonucunu bulmuş oluruz. İkinci sorumuz x kare eksi 2x artı m eksi 3 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 ise x1'in karesi artı x2'nin karesi eşittir 2. Eşitliğini sağlayan bu m değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada x1'in karesi x2'nin karesi nereden gelir? X1 artı x2'nin parantez karesini alsak elde ederiz değil mi? O halde x1 artı x2'yi önce değerini yazalım isterseniz. Bu ne eşittir? Kökler toplamı eksi b bölü a'dan 2 eşittir değil mi? Her iki tarafın karesini alalım. Eşittir 2'nin karesi. Aslında burada doğrudan x1 artı x2'nin parantez karesini açarak da başlayabilirdik. Böyle de olur, fark etmez. O halde şimdi burada x1'in karesi artı 2x1 çarpı x2 artı x2'nin karesi gelecektir.
Eşittir 2'nin karesinden 4. Kökler çarpımı elde ettik bakın burada ortada. Kökler çarpımı c bölü a'dan, bakın c dediğimiz bu en sondaki sabitin tamamı. A dediğimiz x karenin katsayısı zaten 1. O halde bu kısım c bölü a'dan ne olacak? M eksi 3 olacak değil mi? Şurası m eksi 3. O halde bu 2'yi de buraya dağıtacağım değil mi? Ve bunları eşitliğin sağ tarafına alalım. X1'in karesi artı x2'nin karesini de yerine de ne yazalım? Bakın burada 2 yazalım. X1 kare artı x2 kare düzenleyeyim isterseniz daha sonra yazayım. X1'in karesi artı x2'nin karesi artı bu 2'yi şimdi parantez içine dağıtıyorum. 2m eksi 6 eşittir 4. Evet, şu kısma 2 yazıyorum. Soruda verilmiş bu. O halde burada şimdi 2m'yi yalnız bırakacak olursam 2m eşittir 4. Bu eksi 6'yı sağ tarafa eksi 6'yı bu tarafa artı 6 alıyorum. Artı 2'yi de sağ tarafa eksi 2 alıyorum. Böylelikle 4 artı 6 10. 10'dan 2 çıktı 8. 2m 8 ise m değeri 4 olarak bulunabilir. Üçüncü sorumuz. Burada bir ikinci dereceden denklem veriliyor. Bakın burada ikinci dereceden denklem olduğu belirtilmiş. O halde x küp içermemesi lazım değil mi bu denklem? O halde x küpü yok edebilmek için bunun katsayısını ne yapmalıyız? Sıfırlamalıyız. Katsayısının sıfır olabilmesi için a'nın bir değerine sahip olması lazım. A eşittir 1 için x küp yok edilmiş olur. A yerine 1 yazınca burası 3x kare. Daha sonra eksi x. A yerine 1 yazdığımız zaman burası 1 eksi 3'ten eksi 2 olur. Eşittir 0. Şimdi burada elde ettiğimiz ikinci dereceden denklem aslında çarpanlarına ayrılabilir. Çarpanlarını ayırıp köklerini bulabilirim. Ve o kökleri burada götürüp yerine yazıp sonucu bulabilirim. Ama konumuz kök katsayı bağıntıları olduğu için oraya girmeyeceğim. Çarpanlarını ayrılamayabilirdi çünkü. Biz burada 1 bölü x1 artı 1 bölü x2 ifadesini tekrar yazalım. Burada payda eşitlemesi yaptığımızda kesrin payında x1 artı x2 oluşur. Paydasında ise x1 çarpı x2 oluşur. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a'dır değil mi? Hadi kökler toplamını burada yerine yazalım. Eksi b bölü a'dan dolayı burası 1 bölü 2, 3'tür. 1 bölü 3. Kökler çarpımında c bölü a'dan dolayı o da eksi 2 bölü 3 olur. Evet, kesirleri ters çevirip çarptığımızda bakın şu paydadaki kesirleri ters çevirip çarparsam 3'ler sadeleşecektir. Ve eksi 1 bölü 2 kalacaktır.
Dördüncü sorumuz. Burada ax kare artı bx artı 3 eşittir 0 denklemi verilmiş. Kökleri x1 ve x2 olduğuna göre diyor. A ve b burada bir gerçek sayıdır. Daha sonra kökler toplamı 5, kökler çarpımı da eksi 1'dir diyor. Buna göre a çarpı b değerini bulmamız istenmiş. Şimdi burada kökler çarpımından faydalanalım önce. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 c bölü a kuralıyla bulunuyordu. Ya da o zaman 3 bölü a'dır orası değil mi? 3 bölü a'dır. Peki kökler çarpımı bize eksi 1 olarak verilmiş. Eksi 1 eşittir 3 bölü a ise buradan a değeri eksi 3 olarak elde edilebilir. Bu bir kenarda beklesin. Diğer taraftan kökler toplamı bu da eksi b bölü a kuralıyla bulunurdu değil mi? O halde şurada bakın eksi b bölü a diyorum önce. Kökler toplamı soruda bize 5 olarak verilmiş. Bu sol tarafa 5 yazalım. Eşittir eksi b bölü a yerine de az önce elde ettiğim eksi 3'ü yazacak olursam. Bakın şu eksi ile eksinin çarpımı veya bölümü artıya dönüşecektir burası. Ya da bu eksi 3'ü sol tarafa çarpım durumunda da alabilirsiniz. Fark etmeyecektir. Yani şu eksiler birbirini götürür her halükarda. 5 eşittir b bölü 3 yazılabilir. Buradan şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda b eşittir 15 elde ederiz. Artık buradan a çarpı b değerini elde edebiliriz. O halde a çarpı b eşittir eksi 3 çarpı 15 eşittir eksi 45 olarak bulunabilir. Beşinci sorumuz. X kare eksi parantezinde 3 artı a çarpı x eksi 8 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir denilmiş. X1 eşittir x2'nin karesi olduğuna göre a gerçek sayısını bulmamız isteniyor. Şimdi burada kökler çarpımından faydalanabiliriz bakın. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eşittir c bölü a'dan eksi 8 elde edilir. Kökler çarpımı eksi 8 ise ben şimdi burada bakın x1 gördüğüm yere x2'nin karesi yazıyorum şuraya. X1 yerine x2'nin karesi yazıyorum. Çünkü burada eşit olarak verilmiş. O halde x1'in düzeltiyorum şuraya x2'nin karesi yazacaktım. X2'nin karesi burada var. Bir de x2 çarpanı burada var. X2'nin kübü oluşur değil mi? Evet, x2'nin 3. kuvvetini elde etmiş olduk. Eşittir eksi 8. Eksi 8 de eksi 2'nin kübü olduğuna göre x2 değeri eksi 2 olur. Bu bir kök. Denklemi sağlayan değerdir. O halde denklemde yerine yazdığımda eşitliğin sağlanması lazım. X gördüğüm yere eksi 2 yazıyorum şimdi. Eksi 2'nin karesi eksi 3 artı a çarpı x. X yerine tekrar eksi 2 yazıyorum. Eksi 8 eşittir 0. Eksi 2'nin karesi burası 4 oldu. Şu eksi 2'yi de şu parantez içine şöyle dağıtacağım. Ama şu önündeki eksiyi de etki ettireceğim. Ona da dikkat edin. O zaman burası artı 6 olur.
Ve buradan da artı 2a gelir. Eksi 8 eşittir 0. Şimdi 4 artı 6 10. 10'dan 8 çıktı. 2 kaldı. O artı 2'yi de diğer tarafa eksi 2 alıyorum. 2a eşittir eksi 2 ise a değerini eksi 1 olarak bulabiliriz. A değerimiz eksi 1'dir. Altıncı sorumuz. X kare eksi 7x artı 1 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre karekök içinde x1 artı karekök içinde x2 toplamı sorulmuş. Şimdi biz bu sorulan ifadenin karesini alarak çözüme başlasak. Evet, şunun karesini açalım. Birincinin karesinden x1 gelir değil mi? Artı ikincinin karesinden x2 gelir. Artı bir de birinci ile ikincinin çarpımının iki katı gelecek değil mi? Orta terim, onu en sona yazıyorum. O da 2 çarpı karekök x1 çarpı karekök x2'dir. Şimdi bu x1 artı x2 kökler toplamı yerine eksi b bölü a'dan 7 yazabilirim. Eşittir 7 artı 2 çarpı şu kareköklü ifadeleri de ortak bir kök içinde çarpabilirim. X1 çarpı x2. Kökler çarpımı da c bölü a'dan dolayı 1'dir. Bu kök içine de 1 yazıyorum şimdi. 7 artı 2 çarpı karekök 1. Karekök 1 zaten 1'dir. Etkisi de olmayacak. Burası 7 artı 2'den 9 oldu. Şimdi bu neyin eşitiydi? Karekök x1 artı karekök x2'nin parantez karesinin eşitiydi değil mi 9? O zaman karesi 9 ise kendisi artı 3 veya eksi 3 olabilir. Ama karekök çift dereceli köklü ifade var bakın. Bunların sonucu negatif olamaz. Karekök x1 de negatif olamaz. Karekök x2 de negatif olamaz. O zaman toplamları da negatif olamayacak. Dolayısıyla bunların toplamları artı 3'e eşit olur. Sorumuzun cevabı 3'tür. Yedinci sorumuz. M sıfırdan farklı olmak üzere şu şekilde bir ikinci dereceden denklem verilmiş. Kökleri x1 ve x2 olduğu belirtiliyor. Kökler toplamı kökler çarpımının 4 katına eşitmiş. Buna göre m değeri sorulmuş. Şimdi kökler toplamı yerine şu eşitlikte eksi b bölü a'dan 1 bölü m yazabilirim. Eşittir 4 çarpı. Bakın yani eksi b bölü a kuralında da eksi var. Burada da x'in katsayısı b sayısı da eksi 1. Burada eksi 1 katsayısı var diye düşünüyoruz. O eksiler çarpılınca artıya dönüştü. Sağ tarafta da 4 çarpı kökler çarpımı var. Kökler çarpımı da c bölü a. O da 3m bölü m'dir değil mi? 3m bölü m. Şu m'ler sadeleşecektir. O halde 1 bölü m Eşittir 4 çarpı 3'ten 12 olur. Ve ters çevirdiğimde 1 bölü m'yi, yani eşitliğin her iki tarafında da bu sağ tarafı da 12 bölü 1 diye düşünebilirsiniz. Ters çevirdiğimizde m eşittir 1 bölü 12 bulabiliriz. 8. sorumuz. Bir ikinci dereceden denklem verilmiş, kökleri x1 ve x2 olmak üzere şöyle bir eşitlik verilmiş. Buradaki a gerçek sayısı soruluyor. Şimdi verilen eşitliği ben buraya tekrar yazıyorum. X1 eksi 2x2 eşittir eksi 3. Bakın burada kökler toplamından faydalanmak uygun olacaktır. X1 artı x2 eşittir. Eksi b bölü a kuralıyla eksi, şurada yazayım isterseniz, kökler toplamı eksi b yerine eksi 9 bölü a yerine 3 yazıyorum. Eksiler çarpılınca artıya dönüşecektir. Buradan 3 sonucu gelir değil mi? Burası da 3'e eşitmiş. Şimdi bakın ben buradan köklerden birisini x1 veya x2'yi bulursam sonuca hızlıca erişebilirim. Mesela üstteki denklemi eksiyle çarpar. Taraf tarafa toplayacak olursam x1'leri yok etmiş olurum. Buradan 2 tane x2, buradan 1 x2 daha 3x2 elde ederim. Eksiyle çarptığım için tabii sağ tarafta eksiyle çarpacağız. Burası artı 3 olur. 3, 3 daha burası 6 oldu. Böylelikle x2 kökü eşittir 2 oldu. Bu bir kökse denklemi sağlayan değerdir. Ve denklemde götürüp yerine yazdığımda a değerini bulabilmeliyim. X gördüğüm yere şimdi 2 yazıyorum. O halde 3 çarpı 2'nin karesi eksi 9 çarpı 2 eksi 2a artı 1 eşittir 0. Şimdi 2'nin karesi 4 çarpı 3 12 oldu burası. Eksi 18 eksi 2a artı 1 eşittir 0. Şu eksi 2a'yı sağ tarafa artı 2a olarak alabilirim. 12'den 18 çıkınca eksi 6 kalır. Eksi 6 ile de 1'i toplarsam burası eksi 5 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde de a değerini eksi 5 bölü 2 olarak bulabilirim. 9. sorumuzda kökleri eksi 2 ve 3 olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulmamız istenmiş. Bunu iki türlü çözebiliriz. Birinci yol, iki yöntemi de göstereceğim. Şimdi kökleri x1 ve x2 olan denklem x eksi x1 çarpı x eksi x2 eşittir 0 biçiminde oluşturulabilir. Burada x1 köklerden birisi eksi 2 yazacak olursam Burası x artı 2 olur. Bakın x1 yerine eksi 2 yazdım. Burası artıya dönüştü. Çarpı burası da x eksi 3 oldu. X2 yerine de 3 yazdım. Eşittir 0. Şimdi bu parantezli ifadeleri birbiriyle çarparsak, terimleri dağıtırsak ve düzenlersek x kare, şimdi bir artı 2x gelir, bir de eksi 3x gelir, eksi x kalır. Daha sonra 2 ile de eksi 3'ü çarpınca sonuç eksi 6 olur değil mi burada? Eşittir 0. Bakın denklemimizi bulduk. Bu bir yöntem. Bir başka yöntem ise ikinci yol. Şimdi kökler toplamını t ile, kökler çarpımını ç ile gösterecek olursak, kökler toplamı x1 artı x2. Kökler çarpımı da ç ile gösteriyorum onu. X1 çarpı x2. Bu durumda biz denklemi x kare eksi tx artı ç eşittir 0 biçiminde oluşturabiliriz. O halde x kare eksi kökler toplamı, bakın burada nedir? Toplarsanız eksi 2 ile 3'ü 1 gelir değil mi? O zaman buraya t yerine 1 yazınca burası eksi x olacak zaten. Sonra kökler çarpımı, o da eksi 2 ile 3'ün çarpımı eksi 6'dır. Buraya da ç yerine de eksi 6 yazıyorum. Eşittir 0. Bakın ikinci dereceden denklemimizi bu şekilde de oluşturabiliriz. 10. sorumuz. Köklerinden birisi 3 eksi karekök 5 olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulunuz demiş. Şimdi bu kökler birbirinin eşleniğidir. Köklerden birisi bu ise, yani 3 eksi karekök 5 ise, diğeri de 3 artı karekök 5 olur. Şimdi biraz önce bahsetmiştim. Denklem oluştururken hani kökler toplamı kökler çarpımından faydalanabiliriz diye. Onu burada kullanabiliriz. Biz bu kökleri toplayalım şimdi. T ile kökler toplamını ifade ediyorum. Eksi karekök 5 artı karekök 5 birbirini götürür toplarsak 3 artı 3'ten sadece 6 gelir değil mi? Peki kökleri çarpalım. O halde bunlar birbirinin eşleniğidir. Şöyle yan yana yazıyorum. Rahatça görebilelim diye. Evet, şimdi eşlenik çarpımı yapacağız. İki kare farkı özdeşliği gibi değil mi? X eksi y çarpı x artı y gibi. O halde birincinin karesinden ikincinin karesini çıkaracağız. 3'ün karesi 9. Eksi karekök 5'in karesi de 5'tir. Kökten kurtulur. Sonuç 4 gelir buradan. O halde denklemimiz şimdi x kare eksi tx artı ç eşittir 0 biçiminde oluşturacağız. T yerine ne yazıyorum şimdi? 6. O halde x kare eksi 6x, ç yerine de artı 4 yazıyorum. Eşittir 0. Böylelikle ikinci dereceden denklemi oluşturmuş olduk. Ve son sorumuzda devam ediyoruz. X kare eksi 8x eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğu belirtilmiş. Kökleri x1 artı 2 ve x2 artı 2 olan ikinci dereceden bir bilinmeyen denklemi bulmamız isteniyor. Bu sorunun çözümünü iki farklı şekilde yapabiliriz. İki çözümü de göstereceğim. Şimdi önce birinci çözüm yoluyla başlıyorum.
Birinci çözüm yolunda kökler toplamı ve kökler çarpımından faydalanacağım. Kökler toplamını T harfiyle gösteriyorum. Eşittir. Yeni denklemin kökler toplamı bu. X1 artı 2 artı x2 artı 2. Bu arada parantezlerin arasında artı olduğu için parantezlere ihtiyaç da yok. Doğrudan yazabilirim. X1 artı x2 bir de 2 artı 2'den 4 gelir değil mi? Şimdi x1 artı x2'yi şu verilen denklemden yazalım. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 8, bakın b değeri önüne tekrar eksi gelince ve x karenin katsayısı a değeri de 1 olduğu için 8 bölü 1'den 8 olarak elde edilebilir. Buradan kökler toplamı 8 artı 2'den 12 geliyor. Şimdi sıra geldi kökler çarpımına. Bunu da ç ile göstereyim. X1 artı 2 çarpı x2 artı 2 eşittir. Şimdi parantez içindeki tüm terimleri birbiriyle çarpacağım, dağıtacağım. Buradan x1 çarpı x2 elde ederim. Artı 2 tane x1, 2 tane x2 gelir dağıtınca. 2 ortak çarpan parantezine alıyorum onları. 2 çarpı x1 artı x2 oluşur. Ve en sonunda da 2 çarpı 2'den artı 4 gelir. Şimdi kökler çarpımı c bölü a'dan dolayı buradan eksi 2 gelecektir. Kökler toplamı da biraz önce söyledik 8. Buraya yazıyorum. İşlemleri hesaplayalım şimdi bakın burada. 2 çarpı 8 16. 16 4 daha 20. 20'den de 2 çıkınca ne kaldı? 18. Kökler çarpımı ç değeri de 18 oluyormuş. Şimdi o halde ikinci dereceden denklemimiz şu şekilde olacak. Bakın x kare eksi tx artı ç eşittir 0. T yerine 12 yazıyorum. X kare eksi 12x oldu burası. Ç yerine de burada elde ettiğim 18 yazıyorum. Artı 18 eşittir 0. Sorumuzun cevabı bu. X kare eksi 12x artı 18 eşittir 0 denklemi. Şimdi ikinci çözüm yolunu göstermek istiyorum. Bu da son derece kolay, güzel bir çözüm yolu. Şimdi bakın şu ifadeler birbirine benzer yapıda değil mi? İkisine de 2 eklenmiş. Aynı işlem yapılmış. O halde biz bunları bir fonksiyon gibi düşünüyoruz. Fx eşittir x artı 2 fonksiyon diyoruz. Hep 2 eklendiği için. Bu fonksiyonun tersinin kuralını buluyoruz. Evet, f'nin tersinin kuralı x eksi 2 olur. Şimdi biz verilen denklemde x kare eksi 8x eksi 2 eşittir 0 denkleminde x gördüğümüz yere x eksi 2 yazacağız. O halde x eksi 2'nin karesi eksi 8 çarpı x eksi 2 Eksi 2 eşittir 0. Düzenleyelim. Bu parantez karesini açıyorum önce. X kare eksi 4x artı 4. Eksi 8'i parantez içine dağıtıyorum. Eksi 8x artı 16 eksi 2 eşittir 0 olur. Ve son olarak düzenliyoruz. X kare. Burada eksi 4x var. Eksi 8x de burada var. Eksi 12x olur toplanınca. Burada artı 4 var. Burada artı 16 var. Toplanınca 20. 2 de çıkınca artı 18 kaldı. Eşittir 0. Bakın aynı denklemi elde etmiş olduk. Fark etmiyor. Her iki sonuçta, yani her iki çözüm yolu da aynı sonuca ulaştırıyor bizi. Böylelikle 10. sınıf matematik ders kitabındaki ikinci dereceden denklemler ünitesinin sonlarındaki kök katsayı bağıntıları ile ilgili alıştırma sorularını çözmüş olduk. Dersimizi takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Ayrıca videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bu ünitenin sonuna gelmiş olduk. Bu ünitenin sonundaki ölçme ve değerlendirme sorularını da yine kanalımızda bulabileceksiniz. Takip ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.